Ah ah, annemle babam burada olsaydı bizi böyle harçlıksız bırakırlar mıydı hiç? Haklarını yemeyelim canım. Teyzemle eniştem de harçlıksız bırakmıyorlar. Orası öyle ama verdikleri harçlığı dilenciye versek kavga çıkartır. Bence o kadar küçük paraları dilenciye veremedikleri için bize veriyorlar zaten şeker. Galiba haklısın ama biz de bir dilenci kadar tavır koyamıyoruz ki şeker. Teyzemle eniştemi çekelim karşımıza, zam isteyelim. Kesinlikle haklısın. Bu para bize yetmiyor diye açık açık söyleyelim.
Kızlar kapıya bakın.
Bu evde hizmetçimiz belli değil.
Ellerine sağlık hayatım. Çay çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Ya teyze, enflasyon tek haneli rakamlara düşmüşmüşmüş. Hepsi hikaye. Milletin cebinde para yokken enflasyon düşse ne olur?
Hayrola kızlar? Nereden çıktı bu sosyal içerikli laflar?
Hayat çok pahalı enişte. Bugün biri aldığın makyaj setini yarın beşe alamıyorsun.
Hadi hadi çıkarın bakalım ağzınızdaki baklayı.
Dolaptan baklayı mı çıkardın? Hemen getir ver. Ayıklayıvereyim ayol.
Ne baklası anneciğim, ben sadede gelin anlamında söyledim.
Aa, Saadet teyzen de güzel yapar. Ama benim yaptığım baklanın tadına doyum olmaz yani.
Anneanne, lütfen konuyu saptırma.
Evet kızlar, siz söyleyin. Ne anlatmak istiyorsunuz bir saattir öyle enflasyon falan? Biraz açar mısınız bu konuyu?
Konu gayet açık enişte. Aldığımız harçlıklar bize yetmiyor. Rakamları güncelleştirmek gerek.
Bence aldığınız harçlık gayet iyi.
Evet, öyle har vurup parmağı savurmazsanız yeter de artar bile.
3 kuruş paranın nesine har vuracaksın şeker? Hadi vurdun diyelim. Neresini savuracaksın?
Yani siz harçlıklarınıza zam mı istiyorsunuz?
Bravo vallahi teyze. Şu kadarcık ima ettik, şak diye havada kaptın.
Zammı falan unutun kızlar. Bundan böyle paranızı daha dikkatli harcamasını öğrenmeniz lazım.
Zam yapmayacak mısınız yani?
Bravo vallahi Eda'cığım. Şu kadarcık ima ettik, şak diye havada kaptın.
Sizin de geçmiş bayramınız kutlu olsun evladım. Sizin de.
Bayramı da nereden çıkardın anneciğim? Bayram geçeli haftalar oldu.
E ben de onun için geçmiş bayramınız kutlu olsun diyorum ya.
Çocuklar okula servise gidip geliyorsunuz. Yemeğinizi orada yiyorsunuz. Yani harçlığınızla nasıl idare edemiyorsunuz anlayamadım gerçekten.
Hayat sadece yemek yemek değildir enişte. Hiç işte. Sanki karın tokluğuna yaşıyoruz.
Onun için harçlık da veriyoruz işte.
Ama yetmiyor.
Bastırın kızlar. Biraz daha yüklenirseniz harçlığınıza istediğiniz zammı koparırsınız.
Barış, sen kimden yanasın?
Tabii ki öğrenci arkadaşlarımdan.
Çak Barış abi.
Hadi çak bakalım. Sen de çak. <laughs>
Onlardan yana olacak tabii. Bozacının şahidi şıracı olur.
Bence de öyle. Kızları serbest bırakırsan ya bozacıya ya da şıracıya varmış. Yok öyle değildi galiba. Bilmiyorum. Yani.
Madem harçlığımıza zam yapmıyorsunuz, biz de okula gitmiyoruz. Evet, gitmiyoruz, grev yapıyoruz. Harçlık zammı hakkımız, seke seke alırız.
Tamam o zaman. Madem okula gitmiyorsunuz, o beğenmediğiniz harçlığı da alamazsınız.
Öyle ya, okula gitmediğinize göre harçlığı ne yapacaksınız?
Aa, okula gitmediğimizi kim söyledi? O beğenmediğimiz harçlıkları rica edebilir miyiz enişte? Pirince giderken bulgurdan olmayalım değil mi ama şeker?
Bakın, zammı falan boş verin. İsterseniz sizinle şöyle bir anlaşma yapalım.
Nasıl?
Bundan sonra ev işlerinde teyzenize yardımcı olacaksınız. Ben de yaptığınız her iş karşılığında size fazladan para vereceğim.
Tolgacığım, doğru bir şey yaptığından emin misin?
Elbette Derya, para kazanmanın kolay bir şey olmadığını anlarlarsa harçlıklarını daha dikkatli harcarlar.
Tamam, kabul ediyoruz.
Tamam o zaman. Birazdan sofrayı kaldırırsanız adam başı 2 lira veriyorum.
Kabul.
Harika. Ben de işe geç kalmıştım zaten.
Hadi hemen başlayalım.
Beni kahvaltıya götürecek misin?
Aslında bu akşam size televizyonu yasaklamak lazım kızlar.
Aa, neden teyzeciğim?
O odanızın hali ne öyle darmadan? Siz artık çocuk değilsiniz ki, neredeyse genç kız olacaksınız.
<laughs> Ben de söyledim evladım ama dinlemiyorlar ki.
Ücretini ödeyin, toplayalım şeker.
Ücret mi? Ne ücreti?
Sabah öyle anlaşmıştık ya enişte, bundan sonra yaptığımız her işin karşılığında para verecektin.
Saçmalamayın kızlar. Odanızı toplamak sizin asli göreviniz. Ne parasıymış bu?
<sighs> Neyse canım. Alın bari şu beşliği, bu konu kapansın. Hadi bakalım şimdi odanıza marş marş.
Ya inanamıyorum sana Tolga ya. Çocukları resmen rüşvete alıştırıyorsun sen.
Ama ne yapayım Derya yani?
Ama bu doğru bir şey değil ki hayatım.
Ya söz verdik.
Yani her şeyi parayla nasıl yaptıracağız biz onlara?
Ya.
Neye söz verdin?
Ben beceriksiz cinin tekiyim. Ne vardı o iksiri verecek? Ha? Nefret ediyorum matematikten. Üstelik ben ne anlarım? Çıldıracağım.
Ne haber kızlar? Gene ne istiyorsunuz bakalım?
Sana karlı bir iş teklifinde bulunacaktık Barış abi.
İş teklifi mi? Söyleyin bakalım neymiş şu iş teklifi?
Eğer bizim yerimize odamızı toplarsan sana 2,5 YTL veririz.
<laughs> Sağ olun kızlar. Ben almayayım.
Sen bilirsin şeker.
Ha bu arada babam eğer odanızı toplamam için bana rüşvet verdiğinizi duysa çok güzel, bunu bilin ha.
Hiç sanmam. Eniştem bize zaten odamızı toplamamız için rüşvet veriyor.